Şimdi bu arabalar B M W. Bunlar altı silindirli, yüksek hararet, yüksek ısılarda çalışan araçlar. Bakın şurada hemen manifold var. Şöyle elim kapatıyor şu manifold. Şuradan da hemen elektrik tesisatı geçiyor. Bu tesisat manifolda değiyor. Değmese de yeri geliyor bura nar gibi ısınıyor. Isındığı zaman tesisatı kavuruyor. Kıtır kıtır, çıtır çıtır oluyor tesisat. O zaman ne oluyor? Arabada elektrik sorunları. Bakın şurada, orayı çekebiliyor muyum bilmiyorum. Bakın şurada ta ileride burası demirin ucu. Burası manifolda değdiği için delinmiş. Oradan da antifriz kaçırıyor. Beyne çekilen tertibat. Yani bunu yapan ustalarımız şöyle değmeyecek şekilde klipslemeleri, kelepçelemeleri lazım. Yani siz aracınıza dikkat edin. Bu gibi hasarlara maruz kalmayın. Bakın şurası manifolda değe değe şu kısım var ya, şurası. Bakın iz yapmış zaten. Şimdi ben elime aldığım kıt diye böyle ayrıldı. Kıtır kıtır olmuş boru. Hortum bakın. Bu böyle parçalanacak bir hortum değil. Bunun sebebi manifolda değmesi. Bunun montajını yapan L P G'ci ustamız adam gibi arabaya sabitlese bu iş böyle olmaz. Yazık günah şu araba yani. Ondan sonra B M W arabası çok masraf açıyor diyorlar. Geç burayı, şurayı göster. Şimdi şuralara el ayak girmiyor. Yani bu hortumları değiştirebilmek için şurası sertleşmiş, manifolda değdiği için bozulmuş ya. Bunu yumuşak olan yerinden kesip ilave yapacağım. Yoksa buralara yapabilmek için bu manifoldu, işte, e, polen filtrelerini bu alanı komple boşaltmak gerekiyor. Yani işçilik artar, masraf artar. E, onun için şu patlak yeri buradan kesip rekorla buradan birbirine ilave edip, e, beyne sıcak suyu götüreceğiz. Ama dediğim gibi bu hortumları, elektrik tesisatını motordan uzaklaştıracağız. Araya izolasyon koyacağız. Bu şekilde burayı kestik. Rekor, buraya kelepçe, buraya hortum, yeni hortum, kelepçe. Ondan sonra tesis, tesisatı toplayacağız. Çekiyor mu? Bu tarafı da taktık. Kelepçesini de takıp sıkınca ek işlemi tamam olacak. Şu yeni hortumumuzu ilave ettikten sonra şu beyindeki yerlerine takacağız. Kelepçeleyeceğiz. Bunları tekrar uzun uzun video çekmeye gerek yok. Şunlar beyindeki giriş yerleri var. Oraya takacağım.
Tesisat işlemi değiştirmiş olduk. Ama dediğim gibi şu araya, bu videoda olmayacak çünkü şu an elimde yok. Bu araya o izolasyon, alüminyum izolasyondan koymamız lazım. Yoksa buradaki elektrik tesisatı dediğim gibi kavruluyor. Bunlar böyle yanıyor. Ondan sonra dediğim gibi sürekli beyinden, fardan, sinyalden, stoptan, ekrandan bir yerlerden arıza verip duruyor araba.